Herkese merhabalar. Bugün böyle tek kişilik porsiyonluk cheesecake'ler hazırlayacağım. Hem sunumu kolay olacak hem de lezzeti çok güzel, çok hafif bir cheesecake olacak. Kullanacağım malzemelere geçersek böyle bir paket burçak bisküvi kullanacağım. Bunları şimdi güzelce un haline getireceğim. Ve bu tarifin en güzel özelliklerinden biri labne kullanmayacağım. Labne sevmeyenler için, ağır gelenler için benim gibi krem beyaz peynir kullanacağım. Bu cheesecake'imizin tadını çok hafif yapacak. Ve geri kalan malzemeleri de sırası geldiğinde söyleyeceğim. Malzeme listesini zaten açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde yazacağım. Öncelikle bir paket bisküvimi rondoda un haline getirdim. Bisküvi unumun üzerine de eritilmiş tereyağını döküyorum ve ikisini güzelce karıştıracağım. Yağın tamamen bisküvilere karışmasını istiyorum. Dilerseniz bu karışımın içerisine toz haline getirilmiş bir çay bardağı kadar fındık da koyabilirsiniz. Çok daha güzel bir aromaya sahip olur. Fakat benim evde kalmamış. O yüzden ben katmadım. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Muffin kağıtlarımı fırın tepsisine güzelce yerleştirdim ve bisküvili karışımımı dolu dolu bir yemek kaşığı olacak şekilde hepsine paylaştırıyorum. Benim muffin kalıplarım biraz büyük ve yayvan. Bu normal klasik standart muffin kalıplarından kullanacaksanız ve böyle muffin tepsiniz varsa onun içine yerleştirerek yaparsanız çok daha düzgün cheesecake'ler elde edersiniz. Toplamda bu kadar çıktı. Dediğim gibi benim muffin kalıplarım büyük olduğu için ben 11 tane elde ettim. Fakat normal klasik standart muffin kalıbı kullanırsanız yani 12, 13, 14 tane bile çıkabilir. Bir çay bardağı ya da herhangi bir bardağın tersiyle bu bisküvileri düzleştiriyorum üzerine bastırarak. Böylece daha düzgün bir görüntü elde edeceğiz. Ve daha sonra bunları soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Bisküvili karışımı buzdolabında soğurken ben de artık krema kısmına geçebilirim. Bu kullandığım beyaz krem peynirleri çırpma kabımın içerisine alıyorum ve içine hiçbir şey koymadan önce bunları çırpacağım. Bu aşama cheesecake'imizin pürüzsüz olmasını sağlayacak. Önce güzelce krem peynirlerimizi krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Daha sonra içerisine de bir bardak şeker ilave edip tekrar çırpmaya devam ediyorum. Ve artık yumurtaları teker teker ilave ediyorum.
Cheesecake yaparken en önemli püf noktalarından bir tanesi yumurtaları teker teker yedire yedire ilave etmektir. Buna dikkat edin lütfen. Böylece daha pürüzsüz, daha güzel bir cheesecake'iniz olacak. Şimdi içerisine nişasta ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar. Kremamıza koyuluk verecek, onu kıvamlaştıracak şey burada nişasta. Onu da çok fazla katmamamız gerekiyor. Çok katı katı bir krema yememek için. Ve limon suyu, tuz ve vanilya ilave ediyorum. Bunları da şimdi güzelce pürüzsüz kıvama gelene kadar çırpacağım. En son bir paket sıvı krema katıyorum. Bunu da karıştırıyorum ve artık kremamız hazır. Şimdi bir kepçe yardımıyla dolapta soğuttuğum bisküvili karışımların üzerine birer kepçe bu kremalı karışımımdan paylaştıracağım. Üzerlerinde bir parmak kadar boşluk bırakıyorum. Çünkü pişerken biraz kabaracaklar. Daha sonra çıkardığımda sönecekler ama gene de kabarma aşamasına taşmaması için üzerlerinde bir boşluk bırakmak gerekiyor, bir parmak kadar. Önceden ısıttığım 170 dereceli fırının orta gözünde pişmeye bırakıyorum. Bir diğer püf noktamız da cheesecake'lerle birlikte fırına bir miktar su koymak. Yaklaşık 25-30 dakikanın sonunda muffinlerimiz bu halde oluyor, kabarmış bir şekilde. Benim kremam artmıştı. O artan kremaları bisküvisiz bir şekilde tekrar muffin kağıtlarına paylaştırdım. Hani bunlar nasıl çoğaldı diye düşünmeyin. Ve şimdi fırını kapatıyorum ama cheesecake'leri içinden çıkarmıyorum. Bu şekilde 2 saat bekleyecekler. Cheesecake'ler fırında beklerken ben de onların sosunu hazırlayacağım. Bunun için mandalina suyu kullanıyorum. Siz mevsimine göre istediğiniz meyve suyuyla yapabilirsiniz. İçine şeker ve nişasta kattığım mandalina suyunu bir karıştırıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum ve ocak üzerinde kaynayıp koyulaşana kadar pişireceğim. Zaten hemen koyulaşacaktır. Koyulaştıktan sonra soğumasını beklemeden cheesecake'lerimin üzerine onu paylaştıracağım. Fırında öyle kabarık gördüğünüz cheesecake'ler bekledikçe böyle çökecektir ve bize sos koymak için alan açılacaktır. Ben meyve suyuyla yaptığım sosu üzerlerine paylaştırıyorum. Ve bu şekilde de bir gece dolapta bekleteceğiz. Cheesecake bekledikçe güzelleşen bir tatlı. En az bir gece dolapta bekletirseniz ertesi güne çok daha güzel olacaktır.
Evet, bir gece bekleyen cheesecake'lerimiz artık servise hazırlar. Cupcake kağıdından gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben turuncuya yeşili çok yakıştırdığım için Antep fıstığı kullanmayı tercih ettim. Ama siz erimiş çikolata da kullanabilirsiniz. Birer tane de böyle dondurulmuş frambuaz vardı dolabımda. Onlar da renk katsın diye birer tane üzerine konduruyorum. Artık servise hazırız. Şöyle içini de bir göstereyim size. Evet, inanılmaz lezzetli ve inanılmaz hafif bir cheesecake. Dışarıdakilerle kesinlikle kıyaslamayın. Ki hiç dışarıda cheesecake yiyemeyen, çok ağır gelen, sevmeyen bir insandım ki ta ki bu tarifi yapana kadar her türlü meyve sosuyla mevsimine göre hangi meyve varsa onunla yaptığım bir cheesecake'tir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denediğiniz zaman lütfen yorumlarda bana geri dönüş yaparsanız çok sevinirim. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.